Merhaba sevgili dostlar. Bugün 8 Şubat. Rize'deyiz. Arılığımıza geldik. Çok güzel, harika bir yavru uçuşu var arkadaşlar. Arıcı arkadaşlar bilirler. Yani en sevdiğimiz an bu an arkadaşlar işte. Çok güzel bir yavru uçuşu var. Kış hafif geçtiği için mevsim erken. Önümüzde biraz soğuklar var. Arı muhtemelen yavruya girdi bizim bu Karadeniz bölgesi için. Müthiş bir yavru uçuşu var. Biraz önce daha iyiydi. Çekemedim. Bak mesela şu o tarafa döndü. Bakın arkadaşlar, bakın bu yeni dışarıya çıkmış yeni bir arı. Tüyünden falan belli zaten uçamıyor. Çok güzel arkadaşlar. Allah'a şükür Varova'dan kurtulduk diyebilirim. Ama işin ucunu tabi bırakmayacağız. Devam edeceğiz arkadaşlar Varova ilaçlamasına. Bu sene daha önce videomda da söylemiştim. Varro Red isimli şeyi kullandım. Premix'i kullandım Varova için. İçinde etken madde formik asit ve sitrik asit var. Niye onu kullandım? Bu sene arı hiç yavruyu kesmediği için, kış sezonu ılıman gittiği için arkadaşlar şey kullanamadık. Oksalik asit kullanamadım. Aslında niyetimde oksalik asit kullanmak vardı. Ama arı da yoğun yavru olunca oksalik asit yavruya zarar veriyor arkadaşlar. Yani bu şekilde biliyorum yani ben. İnternette mesela izliyorum, bazı arıcı arkadaşlar var. Arıda yavru varken bile yine de kullanacağım dedi, kullandı. Biz de yani daha önce de oksalik asit diye bir şey yoktu arkadaşlar. Yani bundan önceki yıllarda, şimdi bizim bölgemiz için konuşayım. Oksalik asit veya işte formik asit falan, biz bunları kullanmıyorduk arkadaşlar. Şimdi son birkaç yıldır bunlar kullanılmaya başlandı. Bilinmeye başladı bizim ülkemizde. İlla ki kullananlar vardır ama yani bizim tabi arıcılarımız daha çok, biz de babadan atadan o şekil gördük. Eski yöntemlerle devam ediyorduk. Tütündür işte, Genelde tütün kullanıyorduk arkadaşlar. Tütün maddesini. İşte bilinen bir duman ilacı vardır. Onu içine karıştırırdık falan. Tabi biraz da bilinçsizlik vardı o dönemlerde. Ben öyle görüyorum. Çünkü kenezi böyle bol bol insanlar kullanıyordu. Şimdi daha çok bu premix benim hoşuma gitti. Bu bahsettiğim Varrored. Burada ilacın reklamını falan da yapmıyorum arkadaşlar. Ben sadece memnun kaldım. Hoşuma gitti. Sonuçlar güzel. Aldığım sonuçlar. O yüzden yani bunu da diğer arıcı arkadaşların, bu Varroa'dan muzdarip olan arkadaşların, yani en amatör arıcının bile rahat bir şekilde uygulayabileceği bir ürün arkadaşlar. Yani arılığınız da elinizin altında olsun. Şimdi ben bu arıyı yine Varrored'le ilaçlayacağım. Bütün bu arı işini kontrol edeceğim. Şimdi yanımda kimse olmadığı için ekipman da yok arkadaşlar. Getirmedim. Arı kovanı açtığımda kovanları çekemeyeceğim ama inşallah ekipmanla gelip de kovanları da göstereceğim. Kovanlarda yaptığımız uygulamaları da anlatacağız, paylaşacağız. Bildiğimizi aktaracağız. Bilmediklerimizi de okuyup işte başka benim takip ettiğim güzel bilgiler veren arıcı arkadaşlar var, dostlar var. Onlardan da öğreniyoruz yeni yeni teknikler. İnşallah uyguladıkça, olumlu sonuçlar aldıkça paylaşacağım arkadaşlar. Yani Varrored'den olumlu sonuç aldım ve paylaşıyorum ama yani bu ilaç değil yalnız, bir arı yemi olarak geçiyor, premix olarak geçiyor. Bakın çok güzel de polen getiriyor arılarımız arkadaşlar. Neyse, maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Biraz arı çekilsin. Ben de şu yavru uçuşu biraz azalsın. Sıradan bütün arıyı bakacağım. Yem durumu, yavru durumunu bakacağım arkadaşlar. Akabinde notlarımızı alacağız. Çerçeve isteyen arı olabilir. Onun notunu alacağız. O şekilde sezona başladık diyebilirim yani. Aslında sezon kışın başladı da artık yazın yavru sezonuna arılar çoğalmaya başladı diyebilirim. Bakalım inşallah güzel bir sene olacak gibi geliyor bana. Bakalım gidişat ne gösterir arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı, güzel sezonlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.